Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kulüp kurdum abi. Kulübüme gelmek istiyorsanız hemen kulübümü göstereyim abi. Bugün kulübe iki kişi geldi. Bir tanesi Mami YTB, bir tanesi de Yunus diye bir tane kardeşimiz abi. <clears throat> Onların hatırına da bir like, bir yorum, bir de yorumları yazarsınız iyi olur. Video hemen geçmeden önce abone değilseniz abone, like değilseniz like. Bu videoyu 10 like gelirse sizlerle bir dahakine kulübümüz bayağı kişi olursa abi video çekeceğim abi. Abi gördüğünüz gibi kulüp etiketi şuradan, bir dakika. Kulüp etiketine kulüp araya yazarsanız benim kulübüme gelebilirsiniz abi. Kulübüm zaten açık. Adım da Pro Birlik 177, başkanım zaten. Bu akşam kulübüme gelenler gelirsiniz abi. Sizlerle VS falan yaparız abi. O yüzden bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.